Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bir ekran kartını bilgisayarınıza U S B üzerinden nasıl bağlarız bunu göstereceğim. Bu videoyu izledikten sonra en kötü bilgisayarınıza bile en iyi ekran kartını bağlayıp en güzel oyunları oynayabileceksiniz. Elimde gördüğünüz Radeon'un bir ekran kartı var. Bu ekran kartını U S B yoluyla bilgisayarıma bağlayacağım ve oyun performanslarını gözlemleyeceğim. Hadi videomuza geçelim. Burada AliExpress'ten aldığımız A D T Link adaptörü var. Ee, bu adaptörün burada bir tane kablosu var. Bu kablo şöyle bir karta gidiyor. Bu kablonun da U S B konnektör girişi var. U S B konnektörü buraya takıyorum. Bu U S B kablo özel bir kablo. Çünkü normal data kablosuna benzemiyor. Biraz daha kalın. Buradaki kablo biraz hassas olduğu için bunu çok eğip bükmemeye çalışacağım. Daha sonra elimde bir tane Meanwell'in güç kaynağı var. Herhangi bir on iki voltluk güç kaynağı da işinizi görürdü. Elimizde bu olduğu için denemeleri bununla yapmıştık. Bunun ucuna ekran kartının soketinin kablosunu takıyoruz. Bunların bağlantılarını A D T Link'in datasheet'inden bulabilirsiniz. Öncelikle güç kaynağının kablosunu baş kısmı hizalayarak buraya takıyorum. Ee, aslında burada da belirttiği gibi Dell'in on iki voltluk adaptörü var. O adaptör buraya takılması gerekiyor. Fakat biz onun pin yapısını bulduk ve buradaki sokete uygun hale getirdik. Zaten çok da bir şey yok. Bazı pinleri artı, bazı pinleri eksi. Karmaşık bir yapısı yok. on iki voltluk bir girişi var. Bu kısmı böyle bağladıktan sonra ekran kartını buraya oturtacağım. Onu çıkartıyorum. Sistemin üzerine oturtup kilitliyorum. Ekran kartının buradan vidasını da sıkıştıracağım. Ekran kartını sisteme sabitledim. Daha sonra ekran kartının besleme girişlerini bağlayacağım. Besleme girişinin birini buraya bağladıktan sonra bu uçta boşta kalıyor zaten. Bunu da bir yere bağlamıyorum. Bundan sonraki adım bilgisayarımın kendi ekran kartını devre dışı bırakıp dışarıdan bağladığım harici bu ekran kartının sürücülerini yüklemek ve ekran kartını U S B portu ile bilgisayara bağlamak olacak. Bilgisayarımın onboard kendi ekran kartını devre dışı bırakabilmem için öncelikle aygıt yöneticisine giriyorum. Daha sonra display adaptör sekmesinden kendi ekran kartını devre dışı bırakacağım. Cihazda bulunan ekran kartı şu anda devre dışı. Ekran kartının beslemesini veriyorum. Ekran kartının gücünü verdikten sonra Type C portuna adaptörü bağlayacağım. Benim şu anda bilgisayarımın Type C portunda bir H D M I takılı, bir tane de H D M I adaptörle birlikte. Çift ekran kullandığım için H D M I çıkışının birini bir monitöre, diğer çıkışında Type C adaptör üstünden H D M I'ye çeviriyorum. Diğer adaptörde de onu kullanıyorum. Şimdilik bu ekranları çıkartacağım. Daha sonra buradaki adaptörümü takacağım. Bilgisayarın Type C konnektörüne buradaki adaptörü bağlıyorum. Ekran kartı bu bağlantıdan sonra çalışmaya başladı. Fanlardan da görüyorsunuz. Üzerindeki ışıklar da yanıyor zaten. A M D'nin sitesinden ekran kartının sürücülerini indireceğim. Burada otomatik dedekte eden program varmış. Ben onu indireceğim ve onun üzerinden ekran kartını tanıtacağım.
Elimdeki ekran kartını buldu. Radeon R X beş yüz seksen serisiymiş. Önerilen sürümü yüklemek istiyorum. Ekran kartının driver kurulumu tamamlandı. A M D bilgilerimizi toplamasın. Şimdi yeniden başlatalım. Şu anda bilgisayarımın hem kendi ekranı hem de dışarıdan bağlayacağım ekranlar Type C üzerinden bilgisayara bağlı. Elimdeki diğer monitörleri de ekran kartına bağlıyorum. Yazılımını açtığımda hızını, güç tüketimini ve o anlık sıcaklığını burada görüyoruz. Şu anda fan dönmediği için fan hızı sıfır olarak gözüküyor. Şimdi ben bunu bir oyunda test etmek istiyorum. LoL'de botlara karşı bir oyun açtığımda F P S iki yüz otuz iki yüz kırk civarında. Ekran kartı kullanımı da yetmiş altı watt civarında. Tam güçte çalışmıyor ekran kartı şu anda. LoL'deki güç tüketimi şu anda seksen dört watt. Clock speed'i bin üç yüz altmış altı megahertz. Sıcaklık da elli iki santigrat derecede. Açıkçası oyunda hiçbir kasma, donma yok. Ve gayet akıcı bir şekilde oynuyorum. Zaten F P S'te iki yüz otuz F P S civarında. Cihazın üzerinde bulunan onboard üç bin altmış ekran kartıyla dışarıdan bağladığım Radeon beş yüz seksen ekran kartı performans olarak aynı performansı alıyorum. Valorant'taki oyun performansını denediğimde şu anda Valorant'ta full ayarlarda test yapıyorum ve ekran F P S'leri ve güç tüketimini de üst ekrandan görüyorsunuz.